Böyle arkadaşlar var. İstediğiniz her yerinizin tüyünü, şeyini kestirebilirsiniz burada. İstediğiniz her yeriniz. <laughs> Abimiz mutlu.
ออกมาจิตตกใจเอามาแต่ใส่สูก็จิไล
Very, very good. Evet. <laughs> Abim mutlu. <laughs> Mutlu olmuş abim ya. Abi üstüme çıktı. <laughs> Öbürkü de orada yapıyor.
Too lady take care.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Saçlarımız biraz uzadı. Hemen gidelim. Birazcık saçlarımızı kırptıralım. Oradan çevreyi biraz dolanacağız. Sonra masaj salonlarına uğrayacağız. Bir masaj yaptıralım size. Bir de Pattaya'daki masajların ortamlarını göstereyim. Zaten şimdi kendimi çekerken arka tarafta da göreceksiniz. Bu arada tabii ki videoya geçmeden önce şarkıdan telif yiyeceğiz şimdi. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip bir parça yorum yaparsanız, arkadaşınıza gönderirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tıraş olmaya gidiyoruz. Yani böyle sakin konuşuyorum ki siz de arka taraftan masaj ortamlarını görün istiyorum. Neyse hadi berbere gidelim. Bir tıraş olalım bakalım. Şu an güzel bir sokakta iyi bir berbere geldim. Şansa yolda da bir tane Türk abi denk geldi. O da dedi ben de dedi manikür pedikür yaptırıyorum, ona gidiyorum. Dedi gel beraber gidelim. Bakın burada saçı 100 bahta kesiyorlar. 3 dolara tekabül ediyor. Aynı berber yazıyor. Böyle arkadaşlar var. Hello. Bakalım.
Sen tıraş oluyor, tıraşın ol.
Nasıl abi?
Ol tıraşın.
Aynen aynen. Zaten baksana aynı ben gibi bir turuncu arkadaş daha tıraş oluyor. Hadi bismillah bakalım. Ne çıkacak ortaya? Abi şu halime bak ya. Abi son halim böyle. Şimdi tırnağı falan kestim diyor. Manikür pedikür diyor. Everything varmış arkadaşlar burada. Yani istediğiniz her yerinizin tüyünü şeyini kestirebilirsiniz burada. İstediğiniz her yeriniz.
แต่เขาบอกให้พี่ทำนี่คัดไปเนี่ยคัดนะคัดไปเลย Two together นะ
Yeah, both of them. Yeah, together.
ไม่ต้องเลยยูอ่ะ เอาซิแต่
Okay. Hadi bakalım.
โต๊ะกำลังพี่ไปไหน
นี่กำลัง เหลือแต่กำลังทำ
Hı?
Sevgili.
เล็บ
<laughs>
ทำเล็บเล็บมือ
Şimdi de kesmeye başlayacağım. Önce krem çalacak, yumuşatacak oraları.
Allah Allah.
Tabii.
มือเขาแบบ ดำ ทำขาว ให้ได้
Daha hayatımda ilk defa manikür pedikür yaptırıyorum abi.
Ben yaptırıyorum valla.
แค่นี้แหละ
Tabii de boya attıracağım, beyaz.
Valla. Ne?
เล็บเขาดำมา
Sade tırnak rengi boya attıracağım.
Allah Allah.
Tabii pırıl pırıl olacak. Sen bile şaşacaksın.
Daha hayatımda ilk defa ya.
คัดสดนะ
โอเคค่ะโอเคอันนี้นะ
Just this finger, yeah? I show you that. Just peeling that one.
เขาว่า อะไรลูก
İçeride de değişik temizleme işleri yapıyorlar herhalde abi.
Yeah, onu yapıyorlar.
เขาว่า อะไรนะ
<laughs>
ผ่าตะลุ มขนเนี่ย เอา
Okay.
สวย ไหม
แอป โอเค everything สวยไหมแอมสวยไหม
What?
สวย güzel miyim diyor.
I'm beautiful ไหม
Yes, you are beautiful.
สวย สวยสวย
Yes.
จะได้ตัดผมฟรีเลย เนี่ย
Look me, look me. It's your eyes. Oh, good.
Yes, good นะ อยู่ นะ
Yes. I like it. Yeah.
Me too.
<laughs>
Maybe top 10 in Pattaya, yeah? Huh?
อยู่น่ะ ถูกใจ นี่จ่ายค่าตัดผมให้เลยนะเนี่ย
Sure, hello?
No, I'm not yet.
You don't believe to me enter DT already.
จ้า
Abimiz mutlu.
ออกมาจิตตกใจเอามาแต่ใส่สูก็จิตลาย
Very, very good.
Ha, good. <laughs> Abim mutlu. <laughs> Mutlu olmuş abim ya.
Forget fake massage 300 400.
<laughs> Good.
เฮ้ย I'm forget 400.
Ha.
ลืมว่าขัดหน้าด้วย
Onu da yaptım. Ekstra verir mi diyor. <laughs> Evet. Ha, bana biraz daha ödeyeceksin diyor.
คนนี้หรือคนก่อนพี่ดา พี่ดาทำคนก่อนไม่ใช่หรอ คนก่อน นู่น
İyi böyle. Ha, ses geldi diyor. Niye yapıyorsun diyor. <laughs>
มาฟังเนี่ยไอ เราก็ ไม่ไอเราก็คิดว่ามีพิเศษอันนี้ ก็เลยว่าเออรู้เรื่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร don't worry.
How are you?
I am fine.
Fine. <laughs> Isırır.
ต้มเสร็จแล้วเหรอลูก
เหลือเท้าไงพี่โตไปแค่หู
ทำไมไม่ยอมรองเท้า
Evet, aşağıya geçtik şimdi. Ayak tırnakları. Abinin de kulak temizleniyor. Abi biz komple bakıma gelmişiz ya.
Aynen.
Vallahi.
İç dış.
İç dış vallahi. Ama gerçekten iç dış yani, komple içi de içeride halledebiliyorlar. <laughs> Yani etek altı tıraşı da yapılıyormuş arkadaşlar. 300-500 baht civarında. Sonu ne olur bilemem. Deminki arkadaş içeriden güler yüzle çıktı. <laughs> Şimdi saçı yıkıyoruz.
ดูไม่เจ๊หัวบิกินี่
İstiyorsan diyor aşağıda halledeyim diyor. 300'e hallederim diyor. 200'e de hallederim diyor. 8 dolar, 7 dolar.
จ้า
Yok dedim, dursun şimdi o. <laughs> Orayı emanet edemeyiz. <laughs> Yani az önceki abi mutlu çıktı gerçi de. <laughs> Yeterli bu ya. Aa, sivilceyi buldum.
ยามถึงเท่าไหร่แล้ว
Yani burada bütün bakımlarınızı halledebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra mutlu mesut gidip yemeğinizi de yersiniz, uyursunuz.
ต้องเดี๋ยวเก็บให้พี่ด้วยนะ450นะ
จ้ะ คิดดีแล้วเห รอ 450
40 bin bakımı, 20 bin bakımı.
ทำเล็บ 150 อันนั้นอีก 100 100เป็น250แล้วก็ สระผม200
Ben de 25 bin bakımı yaptırdım işte. 26 olacağız, az kaldı. Değil mi? Canım.
อะไร
Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, sonucumuz bu şekilde çıktı. İçeri çok güzel, aksiyon dolu bir yer arkadaşlar. Şöyle çevremiz zaten aksiyon dolu. Bakalım şimdi biraz dolaşalım, bir masaj falan bir şeyler hallederiz. Abi deminden beri masaj salonu dolaşıyoruz. Hiçbirisi video çektirtmiyor. Neden? Çünkü çoğunda mutlu son var. Sanıyorlar ki onu şey yapacağız. Ya diyorum bakın normal masaj. Normal. İşte video yok. Çünkü içeri zaten normal değil. O yüzden ben de artık yani böyle el ayağı düzgün bir yere geldim. Bakalım şimdi sizlere burayı göstereceğim. Sorry.
นะจุ๊บๆนะ
Evet abi. Böyle ayaklarımızı yıkıyorlar.
Together.
Together, yes. Gerçekten hizmet. Burada her şeye hizmet ediyorlar, doğru mu abi?
Aynen.
Her şeyin hizmeti var burada.
Aynen. Şu hale bakar mısın? Kim yıkar ayağını?
Ayağını kim yıkar değil mi?
Hı.
Abi mis gibi ayağınızı yıkıyorlar. Ondan sonra kuruluyorlar. Oo baksana çitiliyor ya. Bazıları zaten masaj yapılırken uyuyakalıyor. Horlayan bile var arkadaşlar.
Şimdi tam koltuğa uzanmıştık. Kadın dedi ki Thai masaj dedi. Yani böyle vücut masajı. O da aynı fiyat dedi. İstiyorsanız dedi ona şey yapalım. Tamam dedik. Orada da video olursa neden olmasın. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Şimdi yukarıya geldik. Bizi böyle değişik kıyafetler verdiler. Şöyle bir şalvar var. Abi nasıl? Şimdi burada bizi acayip derecede bir yoğuracaklar. Thai masajı.
Now, now is okay ya.
Acılı mı olacak abi birazcık?
Acılı, biraz acılı.
Acılı.
Evet.
Hadi bakalım.
Pompier
ปุ้มปุ้ยเหรอ
Oo. Abi deminden beri... <laughs> Abi gerçekten güçlüler.
Güçlüler abi. You strong girl
Three.
Mahvetti ya.
ya.
Mahvetti.
Let's go.
<laughs>
More. Warm. Are you ready?
Yep.
Abi mükemmel. Uyursunuz yani o derece.
Evet.
Are you ready?
I'm ready to fight.
<laughs> Abi üstüme çıktı. <laughs> Öbürkü de orada yapıyor. Aa.
Two lady, take care.
Aa.
Tamam, are you okay?
Aa. Aa.
Oh.
Abi beni eziyorlar abi.
โอ้ย โอ้ย
Aa.
โอ้ย ไปขึ้นอีก อัพนิดหน่อย
Aa.
Aha.
อย่า be careful นะ
Vallahi.
โอ้วะ
Ah. Huh.
โอ้โอ้
Hmm.
เออ เอ
<laughs>
Mhm.
อ
Ah, o da çıktı tavana.
Nefesini çıkacağım bak.
<laughs> O da çıktı. Bakayım şöyle.
โอเค อ่ะ เออ
Okey. Abi sıra kafa masajına geldi. Duman ettiler ya. Parayı sonuna kadar hak ediyorlar.
Evet.
Thank you.
Okay.
Thank you girls.
Kapınka.
ขอบคุณค่ะ
Thank you for everything. Really perfect. I'm serious. Really perfect man.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aşağısı zaten böyle sahil. Neyse üstümüzü değiştirelim. Abi insan uyuyakalır ya.
Thank you.
Ha ne diyorsun abi?
Ha?
Uyuyakalır değil mi insan?
Aynen öyle vallahi yakalır insan.
Abi böyle sahilin kenarında buraya yaptırdık. Masaj bitti. Burayı bilenler bilir. Önceden diyorlar ki Walking Street'ten çıkınca burada yürünmez haldeydi.
Evet.
Doğru mu abi? Karılar kızlar goldan tutuyormuş herhalde burada. Çok bolmuş.
Hayır. Şu anda yine öyle sokak ya. Böyle.
Ama çok değil yine. Burası o cadde işte, sahil kenarı. İlerisi de Walking Street zaten. Bakalım bayağı yorulduk. Neyse yemek yeriz, dolaşırız şimdi. Şu an otele doğru yürüyorum. Bu cadde işte o gösterdiğim masajcıların olduğu cadde. Yani burada da aşağı yukarı masaj fiyatları aynı. Burada mutlu olursunuz. Ama öbür türlü de masaj, güzel masajla mutlu olursunuz. Bunların masaj şekilleri belli. Tercih sizin arkadaşlar. Yani her türlü ama her türlü mutlu olursunuz burada. Burası Pattaya, Tayland. Şimdi nereye geldik? Pattaya Beach'e geldik arkadaşlar. Şöyle yan tarafım sahil. Şezlonglar var. Kokonat satıcıları var. Ama denize yüzen yok. Zaten fazla bir turist yok şu anda. Sakin buralar. İleride marina var. O marinadan karşıda bir tane ada var burada. Oraya gidilebiliyor. İşte adanın farklı koyları yüzülüyor. İsterseniz kendiniz gidebilirsiniz, isterseniz turla. Gündüz gündüz yine müzik açmışlar orada. Ablamız yüzüne bir kova sürdü. Bir kova. Böyle.
Değişik sokaklar var. Sahilde bir şey yok arkadaşlar. Sahil bomboş. Şu an ülke açıldı ama turistler daha yeni geliyor. Abi çöp kamyonunda bile müzik çalıyor ya. Arkadaşlar bu ara sokakların hepsinde masaj salonları var. Sizin kolunuzdan çekerler. Kamera olduğu için hiç kimse yanaşmıyor. Ama normalde sizleri caddeden alırlar yani. Öyle söyleyeyim. Love time in hotel. Aşk yaşıyorsunuz içeride arkadaşlar. O değişik bir sokağa girdik ha. Hello. How are you?
I'm fine.
How much massage?
Only 400, 300 baht.
What? 300.
Yeah, I have
Is okay.
400.
One hour.
1 hour. Yeah.
It's oil massage.
Yeah.
300.
Okay.
Ah, okay. Maybe later. Thank you. <laughs> O masajın sonu da var kesinlikle arkadaşlar. Çünkü burası hepsi aynı. Sizi bu sokaktan mutsuz çıkarmazlar. Ancak böyle kendimi çeker gibi yapıyorum. Arkadan görüyorsunuzdur. Hello, how are you? Burası turizm sektörü arkadaşlar. Her şey bir sektör burada. Burada paranız varsa gerçekten yaşayamayacağınız şey yok. Size onu söyleyeyim. Ama paranız yoksa normal böyle gelip takılır, caddede yürürsünüz. Abi ben şimdi Türk abinin oraya uğramıştım. O tam yemek yiyordum, döner yiyordum. Abi de geldi. Dedi hadi dedi seni tepeye çıkarayım. Burada Big Buddha varmış. Abi merhaba.
Merhaba, merhaba.
Vallahi anlık tanıştık, anlık götürüyorsun.
Evet, gidelim gösterelim bazı yerleri. Bizim dükkanımız bu.
Aynen. Ne kadardır buradasın abi?
5 yıldır.
5 yıldır.
5 yıldır burada hizmet veriyoruz.
Maşallah. Maşallah. Güzel abi. Tayliler çalışıyor.
Tayliler çalışıyor. 4 tane Taylandlı var.
Zaten açınca Tay'ı çalıştırmak zorunda mısın burada?
Tabii 4 tane Taylandlımız var. Bir tane Myanmarlımız var.
Hı hı.
Hepsinin çalışma izni, sigortaları var.
İşleri öğrendiler.
İşleri biliyorlar. Müşterilerimiz bizi sevdi. 5 yıldır hizmet ediyoruz biz burada.
Güzel.
Ürünlerimiz hep tazedir. Hep kendi Kendi yaptığımız ürünler. Dışarıdan almıyoruz yani köftemiz, tavuğumuz.
Dükkanın yeri de güzel.
Dükkanın yeri güzel.
<laughs> Evet.
Burası soygun hava.
İnsan yemek yerken zihni de açılır değil mi burada?
Evet, güzel güzel hareketli bir cadde burası.
<laughs>
Şu anda burası çok popüler. Çünkü pandemiden sonra Walking Street'te problemler oldu. Pek insanlar kapandı dükkanlar.
Aynen.
Ama burası hep hareketliydi. Yani alan, Three Town, işte.
Aynen, orada da gece mekanları var. Bu tarafta da gece mekanları var.
Evet.
Her yer masaj salonu.
Burada daha çok Avrupalı var bu sokakta.
Evet.
İngiliz, Avrupalı, Alman, Belçikalı. Daha fazla ağırlıklı Avustralyalı. Yani artık dünden itibaren, 1 Mayıs'tan itibaren girişler zaten kolaylaştı.
Aynen abi, ben de söyledim.
İnsanlar gelebilir artık. Sadece sigorta yap.
Turistler yavaştan gelecek artık.
Evet, sadece sigorta yaptırıyorlar.
Aynen.
10 bin dolarlık ve aşı pasaportuyla girebiliyorlar serbest.
Abi yağmur geliyor, istiyorsan gidelim yağmura yakalanmadan.
Evet, gidelim beraber. Büyük Buda'ya gidelim.
Aynen. Şimdi tepeye çıkıyoruz. Big Buddha varmış. Abi de orayı bir gör, şehir manzarası var. Şimdi bir gidelim bakalım. Avrupalı abilerimiz para eziyor burada değil mi abi?
Evet, yani genelde emekliler de çok fazla.
Evet. Emekliler özellikle paraları burada yiyorlar.
Evet.
Onu görüyoruz rahatlıkla.
Evet, emekli çok fazla var. Avrupalı, Amerikalı. Ama şöyle bir şey fark ettim. Ben biraz Amerikalıların artış daha fazla gelmeye başladı Amerikalılar. O kadar yoktu eskiden burada.
Abi çünkü oradaki eğlence daha pahalı ki adam burada kral olur o parayla.
Hem eğlence hem de Amerikalı'nın hakikaten dolar burada bayağı değerli yani değerli.
Artınca.
Onların parası biraz Tayland Amerikalılara, Norveçlilere, onlara biraz ucuz geliyor Tayland.
Evet, değerli.
Yani burada
Kral hissederler kendilerini ya.
evet güzel yani rahatla geçiniyorlar. Bir de sıcak.
Çok güzel bir yere geldik ya. Karşıda kocaman bir tane Buda heykeli var. Buraya ejderha mı yılan mı? Kaç başlı yılan? Böyle yapmışlar. Neyse, fotoğraf çekiniyorlar.
Normalde 7 tane oluyor. Bu Big Buddha. Buranın en büyük Budası bu.
<laughs> Abi sen de mi Türksün? <laughs> Her yerde karşılaşıyoruz ya. Yılan. Vay be. Güzel yapmışlar. Arkadaşlar böyle yerlere genelde girerken ayakkabıyı, terliği çıkarıyorsunuz. Biz de çıkaralım.
Duruyor.
Suda mum yakıyorlar galiba. Bayağı büyük. Kaç metredir abi bu?
Vallahi bu nereden baksan 15 metre var. 15 metre var. Burada da bak her güne göre farklı. Thursday diyor. Friday.
Her gün ayrı bir kişiye mi ibadet ediyorlar?
Ya burada öyle bir şey var işte. Bak hepsine ayrı. Çarşamba.
Bir de para atıyorlar.
Para atıyorlar. Çiçek koyuyorlar.
Buradan da Pattaya manzarası.
Burası Jomtien.
Daha çok değil mi? Öbür taraf mı manzara?
Burası Pratamnak. Pratamnak diye geçiyor.
Hı hı.
Pattaya bu tarafta. Burası Pratamnak.
Ha, bura arka tarafa kalıyor.
Burada Rus ailelerin ağırlıklı olduğu bir yer. Daha çok Rus aileler var. Bu taraf Jomtien.
Ada ne taraftaydı?
Ada karşısı. Şu inşaatın arkası.
Şu karşı. Ha, orası ada.
Biraz ileri gidersen görürsün.
Görünüyor ya.
Hı hı. Orası Koh Lan. Melek Adası diye geçiyor.
Melek mi Mercan Adası da mı?
Mercan, Mercan doğru, pardon, evet.
Mercan Adası.
Yani 1 milyon üzerinde nüfus var burada.
Ne kadar?
1 milyon üzerinde nüfus var. Yani yabancılarla birlikte
<laughs> Ama şeyde turizm sezonunda belki 2 milyon oluyordur o.
olur. Daha fazla oluyor. Evet. Çok büyük yani Pattaya. Bazı mesela küçük gibi gözüküyor ama biz merkezdeyiz.
Ha, yani.
Çok geniş.
Yoğunluk bir yere çökmüş merkezde.
Merkez, evet. Merkez belli bir yerde.
Evet.
Köpek.
Ne haber canım? Şimdi başka manzara tepesine geldik. Yağmurun eli kulağında gelmek üzere.
Burası Pattaya.
Burası da Pattaya arkadaşlar. Böyle olduğu gibi. Şu karşısı mı ada?
Yok, bu taraf
Yok. Pattaya'nın devamı.
Sriracha.
Ha.
Farklı. Pattaya böyle. Şurası Walking Street. Bu siyahlı bir yer var ya, orası Walking Street.
Evet. Ha.
Üstten görünüşü.
Eski bir yer gibi duruyor aslında.
Evet.
Şu plajın oradan baştan başlıyor.
Evet, evet. İlerisi Hilton Oteli.
Hı hı.
O siyah kahverengi olan Hilton Oteli. Merkezi yani Pattaya'nın merkezi Hilton Oteli zaten.
Evet. O taraf sizin, bizim o taraf değil mi?
O bizim arka tarafta Soi Buakhao oluyor.
Arka tarafta.
Yani üçüncü yol oluyor.
Aynen.
1, 2, 3. yol Soi Buakhao. Eskiden balıkçı köyüymüş burası zaten.
Şimdi <laughs> turizmin başkenti Pattaya.
Ya turizm artık. Evet. Ha bak böyle devam edelim. İleride de çok güzel yine manzaralar var. Orada bunlar böyle bir çatapat patlatıyorlar. Belki denk gelir.
Neyle?
Böyle çata çata böyle çatapat patlatıyorlar. Bunların bir ibadetleri gibi bir şey.
He. Maske mi tak diyor?
Tamam, sen yürü. Sen takıl. Sana söylediğim bina bu. İşte bunu yıkmayı düşünüyorlar.
Hı. Onu söyleriz.
Ha, mahkemelikmiş. Çok zaten kötü duruyor. Sen de göreceksin manzarayı kesin.
Evet.
Şimdi bakın böyle güzel manzara var. Karşıda şey gibi bir tane bina böyle duruyor. Hala da inşaat halinde.
Ama bu 7-8 yıldır yapılmıyor yani böyle.
Aynı bu şekilde mi abi?
Aynı bu şekilde duruyor.
7-8 yıldır.
Herhalde yıkmak istiyorlar. Çünkü çok bakar mısın?
Evet.
Tam böyle manzaranın ortası.
Manzarayı ağlatmış yani. Gerçekten.
Buraya gelenler bilir Pattaya'yı.
Evet. Burada sokakta, tepede, evde, evin kenarında her yerde ibadet ediyorlar abi. Zaten her yerde tapınaklar var.
Evet, evet, evet. İşte bu bir aslında komutan bak ama yine ona da saygı gösteriyor.
Evet.
Sessiz. İlyas burada böyle yapıyorlar o çat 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 böyle çatapat patlatıyorlar ama bu da bir ibadet ama tam ne olduğunu bilmiyorum. Şu anda yok.
He.
Bazen denk geliyor kırmızılıklardan görürsün.
Evet.
Bayağı gürültülü ama çok patlıyor. Çat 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 böyle.
Çok patlıyor.
10-15 saniye sürüyor.
Heh, bak mesela şimdi binanın nereden görüntüyü bozduğunu. Buraya ne güzel Pattaya'yı koymuşlar. İşte adam oturup şuradan fotoğraf çekinse arkada binayla çekinmiş olacak.
Evet. Bak bu da geminin önü gibi.
Evet. Gemi gibi yapmışlar.
Burası askeri bölge ya, evet.
Güzel abi. Pattaya'yı sevdim. Gelenler zaten sevmiştir. Herkes yazıyor anılarım dertleşti orada diye. Gelmeyenler de umarım bir gün burayı görür diyelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Abone olup videoyu beğenip bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.